Merhaba arkadaşlar. Bu sıcak yaz gününde nasıl serinleyebiliriz? Ya dondurma alamıyorsanız, ya evde soğuk bir şey yoksa. Biliyorum, kendi dondurmamızı kendimiz yapacağız. Üstelik evdeki malzemelerle. E tabi nasıl yapacağımızı da söyleyeceğim size. Hadi malzemeleri göstereyim. Önce şöyle Kinder Joy kalıplarımız olması lazım. Ya da ee, böyle kurabiye kalıpları gibi. Ama içi oymalı. Bizde onlardan da var ama buzluğumuz çok dolu olduğu için onlar sığmıyor içine. Hani sığdı ama dökülüyor böyle. Biz de bununla yapacağız. Sonra iki tane kaşık lazım. Şurada sütümüz var. Böyle bir, bir, bir buçuk litre bu sanırım. Yağlı süt. Bir de şurada toz Nesquik'imiz var. Şimdi ben az önce hazırlamıştım. Ama size göster nasıl yapıldığını göstermek için ki biliyorsunuz ama öylesine bir yine yapayım. Şöyle. Şöyle. Ha, bir kaşık şöyle. Evet, içine bunu boşalttık. Ve biraz karıştıracağım. Şöyle. Sütü alabilir miyim açık bir şekilde lütfen? Teşekkür ederim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an ellerim dolu olduğu için yardım istemek mecburiyetindeyim. Ve sonra sütünüzü ekleyeceksiniz. Tabii göz kararı yapın, miktarını siz biliyorsunuz. Şey, sütü alabilir misiniz? Ve e, toz Nesquik'i. Oh, mis gibi de karıştırdım. Aman. Sakarlık işte, biraz kirlettim. Tamam. Şöyle. Şimdi artık karışımımız hazır. Tadına bakayım ben hemen. Şurada öbür kaşığımla. Önce bir çırpayım da. Bir tadına bakacağım şimdi. Olmuş olmuş, bayağı güzel.
Tamam. Şimdi hadi şu Kinder Joy'ları dolduralım. Daha önce oyuncağa çıkarılmış Kinder Joy'lar. Geliyoruz. Evet, ben bir kere daha çırpayım. Tamam, artık bunu Kinder Joy kaplarımıza alabiliriz. Bir tane Kinder Joy kabımı aldım, koydum. Şöyle çevirdim. Şu an görüntü net değil mi? Tamam. Güzel. Şimdi aldım bir kaşık. Kinder Joy'umun içine boşalttım. Keşke o buzlukta yer olsaydı da öbürüne koysaydım daha iyi olurdu. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle şu kadar doldurdum. Şimdi öbür kabın içine koyuyoruz bir de. Bunu şöyle şu kaba koyacağım. Biraz dik durabilmesi için yaptım bunu. Şimdi ben bunu başka bir yere alacağım. Hemen dönerim. Evet. Hadi şimdi öbür Kinder Joy'umuza geçelim. Hadi bakalım. Şimdi açıyorum. Ve dolduracağım. Tamam. Şimdi bir tane daha alıyorum. Kinder Joy. Hemen şöyle. Tamam. Bunu da kaldırıyoruz. Evet. Sıra sonuncuda. Bu iki tane ben iç içe koydum. Şimdiden. Şimdi dolduruyorum. Son bir kere daha çırpacağım. Aman aman. Tamam.
Tamam. Vallahi ucu ucuna yetiştim. Daha fazla dolu olsaydı dökülüyordu. Dur son bu kadarcık koyacağım. Şöyle alıyor da şu kadar daha. Tamam. Niye böyle az yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü e, buzlukta devrilirse kötü olur. Şimdi bunu da kaldıracağım. Şöyle hemen geliyorum. Evet. Hepsi hazır. Biri burada. Biri burada. Öteki de şurada kafes ardında. E, hepsi hazır olduğuna göre bunların donması lazım sizin bildiğinizde gibi. Uuu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hani donmuş halini görmedik diyorsanız da e, göreceksiniz tatma videosunda. Tatma videosu ne zaman gelir? on beş yirmi dakikaya. En fazla hadi olsun otuz kırk dakikaya. Ee, biraz bekleteceğim ama tatma videosunda oy vereceğiz sonuçta. E hadi hoşçakalın.